Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda AKSA Akrilik şirketinin 2024 ilk çeyrek bilançosunu inceleyeceğiz. AKSA Akrilik 675 milyon TL 2024 ilk çeyrekte kar yazdı ve bilançosunu gönderdi. Videomuzda arkadaşlar bilanço üzerindeki değişimleri, gelir tablosundaki değişimleri inceleyeceğiz. Daha sonrasında faaliyet raporunda öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşacağım. Ve bu şekilde AKSA Akrilik'in hem faaliyet raporunu hem de bilançosunu incelemiş olacağız. AKSA Akrilik arkadaşlar geçen çeyrekte 98.95 TL'den bilançoyu açıklamıştı. Bu akşamki gelen bilançoyu da 122.1 TL'den 122.10'dan karşılamış olduk. İki bilanço arasındaki fiyat farklılığı %23.40 pozitif yönde hisse prim yapmış oldu. Tabi bunda malumunuz AKSA Akrilik %1100 oranında bedelsiz sermaye artırımı oldu. Hem de patronun geri alım yapması da biraz etkili oldu diye ben değerlendiriyorum. AKSA Akrilik şirketimiz sektöründe dünya lideri, ihracat oranı yüksek ve kurumsal yapısı oturmuş, yatırımcı dostu, çoğu insanın da beğendiği, takdir ettiği bir şirket arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak sizlere belirtmek isterim. Şimdi bilanço kalemlerindeki şöyle değişimlere bakalım. Öz sermaye 2023 sonunda 16.734 milyar TL'ymiş. Bu çeyrekte açıklanan bilançoyla öz kaynaklar 18 milyar 247 milyon TL'ye ulaşmış. 2023'ün son çeyreğinde 11 milyar TL civarında hasılat yazmışız. Bu çeyrekte gelen bilançoda 6.6 milyar TL'lik bir hasılat elde etmiş şirket. Net faaliyet karı 323 milyondan 923 milyon TL yükselmiş. Geçen çeyrek enflasyon muhasebesinde etkisiyle 199-200 milyon TL civarında bir zarar yazmıştık. Bu çeyrek gelen bilançoda biraz önce de videonun başında belirttiğim gibi 675 milyon TL'lik bir kar yazmış oldu. Enflasyon muhasebesine rağmen güzel bir karlılık diyebilirim. Ben açıkçası karlılığı biraz daha fazla bekliyordum. Ama şu kötü geçen dönemde tekstil sektöründeki sıkıntıları da göz önünde alacak olacaksak güzel karlı bir bilanço ve gayet olumlu diye ben değerlendiriyorum. Fiyatlamada şu açıdan bakacak olursak fiyat da aslında hissenin fiyatı da ederindeymiş gibi gözüküyor. Tabii karlılık daha da artarsa satışlar biraz daha artar ve cirolar artıp karlılık da biraz daha artarsa hissenin biraz daha prim potansiyeli olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle geçen yılın aynı dönemiyle kıyaslayacak olursak öz kaynaklar 6.1 6.2 milyar TL'ymiş 2023'ün birinci çeyreğinde. Arkadaşlar buradaki verilere enflasyon muhasebesi uygulanmış halde.
Bu gelen bilançoda 18 milyar TL'ye kadar öz kaynaklarımız yükselmiş. Dolayısıyla bir yıllık dönemde %192'lik bir artış söz konusu. Hasılatlarımız 2023'ün ilk çeyreğinde 7,5 milyar TL'ymiş. Burada 6,6 milyar TL hasılatlar biraz düşme var. Burada %12'lik, geçen yılın aynı dönemine göre kıyaslarsak %12'lik bir düşüş var hasılatlarda. Ama esas faaliyet karı 697 milyondan 775 milyona yükselmiş. Burada da gördüğünüz gibi esas faaliyet karında %11'lik bir yükseliş söz konusu. Net kârda şirketin 334 milyonmuş geçen yılın aynı döneminde. Net karımız da 675 milyona yükselmiş. Burada %102'lik bir net karda geçen yılın aynı dönemine göre yükseliş mevcut. Şimdi gelir tablosu üzerinden değişimlere bakalım. Geçen yılın aynı dönemine göre farklılık nereden geliyor, onu yakalamaya çalışalım. Gördüğünüz gibi hasılatlarımız aslında geçen yıl 7,5 milyar TL'ymiş. 6,6 milyar TL, neredeyse 900 milyon civarında bir hasılatlarda gerileme var. Ama buna rağmen satışların maliyeti daha kontrollü ve etkin tutularak brüt kar 1.1 milyar 250 milyon TL yazılmış. Yani daha az satış yapmamıza rağmen brüt karımız bizim 1 milyar 250 milyon TL olmuş ve geçen yıla göre neredeyse 270 milyon civarında bir, burada 267 milyon civarında bir artış var. Buna bakalım, dipnot 15'ten inceleyelim. Dipnot 15, şöyle notlarıma da bakayım. 27. sayfadaymış. Evet, burada farkı yaratan gördüğünüz gibi ilk madde ve malzeme giderleri. Yani malzeme ilk maddelerin ve malzeme giderlerinin daha etkin kullanılması, fiyatların belki de ham madde fiyatlarındaki düşüş buna etkili olmuş olabilir. Stokların da etkin kullanılmasıyla. Çünkü geçen yıl aynı dönemde 5.7 milyardan 4.5 milyar TL. Burada nereden bakarsanız 1.2 milyar TL'lik bir fark var. Bundan dolayı brüt karımız bizim daha iyi gelmiş arkadaşlar. Şöyle 5. sayfaya tekrar geri dönelim. Sonrasında esas faaliyetlerden diğer gelirler ve esas faaliyetlerden diğer giderler kaleminde burada bu yıl esas faaliyetlerden diğer gelirler şöyle bakıyorum 148 milyon TL'lik bir fark oluşmuş. Esas faaliyetlerden diğer gelirler 482 milyon, diğer giderlerde 630 milyon gider yazmışız. Bunun bize pozitif negatif yansıması şurada 148 milyon TL civarında olmuş. Ama geçen yıl gördüğünüz gibi aynı dönemde 25 milyon TL civarında burada pozitif bir katkı varmış. Dolayısıyla esas faaliyet karı 775 milyon TL olarak gerçekleştirilmiş. Finansman geliri giderlerine bakalım. Finansman geliri 432 milyonluk finansman geliri yazmışız. Finansman gideri de 272 milyon yazmışız. Parasal kazançta bu bilançoya etkisi sadece 90 milyon. Geçen yılın aynı dönemindeki parasal kayıp kazanç enflasyon muhasebesi kaynaklı 238 milyon olarak gerçekleşmiş. Sürdürülebilir faaliyetlerden vergi öncesi karımız da 1 milyar 15 milyon TL'ye ulaşmış. Burada gördüğünüz gibi geçen yıla başa baş bir neredeyse bir durum var.
Ama şurada vergi giderleri bu çeyrekte biz vergi gideri toplam 228 milyon, dönem vergi gideri, ertelenmiş vergi gideri de 112 milyon yazmışız. Ama geçen yılın aynı dönemde gördüğünüz gibi 283 milyon dönem vergi gideri ve ertelenen 423 milyon olmak üzere geçen yıl aynı dönemde 706 milyon vergi gideri yazmışız. Bu çeyrekte bilançomuzda toplarsak ikisini arkadaşlar 340 milyon TL civarında bir vergi gideri var. Arada ne kadar var? 360 milyon civarında bir fark oluşmuş. Dolayısıyla bu da bizim karlılığımıza vergi öncesi karlarımız hani bu dönemde daha yüksek, aynı başa baş olmasına rağmen ana ortaklık paylarına 365 milyon civarında bir etki yaptığı için geçen yılın aynı döneme göre daha fazla bir kar yazmamıza sebep olmuş. Gördüğünüz gibi ana ortaklık payımız da 675 milyon, geçen yıl aynı dönemde 334 milyonluk bir ana ortaklık payı karı yazmışız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir faaliyet raporuna bakalım. Sektör ne alemdeymiş? Sektörün içerisinde AKSA Akrilik'in konumu ne? Onlara bakalım. Evet, faaliyet raporunda dikkat çeken yerleri ben burada boyadım arkadaşlar. 2024 yılı ilk çeyreğinde yüksek enflasyonla mücadelenin yanı sıra jeopolitik gelişmelerin etkisiyle dalgalı bir seyir izlenmiş. Özellikle Rusya, Ukrayna, İsrail, Filistin ve Süveyş kanalındaki gelişmeler ekonomileri derinden etkilemeye devam etmiş. Yine aynı zamanda para sıkılaşma ve artan finansman maliyetlerinde etkisiyle ekonomideki beklenen yavaşlama hissedilmeye başlandı diye şirket belirtmiş burada. Tabi bundan bütün şirketlerimiz muzdarip ve olumsuz yönde etkileniyorlar. Türk tekstil sektörü ise bu yavaşlamadan payını almış ve üreticilerin kapasitelerinde ciddi düşüşler görülmüş. Bununla birlikte tekstil sektöründe kapasitelerde ciddi düşüş olmasına rağmen yüksek oranda tekstil sektörüne girdi sağlayan AKSA Akrilik şirketi etkin tedarik zinciri yönetimi ve pazarlardaki etkin çalışmaları neticesinde 2024 yılı ilk 3 ayını beklenen performansın üzerinde ve %100 kapasite, yani tam kapasiteye tamamlamış. Burası önemli. Şirket bundan etkilenmediğini belirtmiş burada. Katma değerli ürünlere olan talebin artması ise elyaflar iş biriminin karlılığını arttırmış. 2024 yılının ilk 3 ayında 85 bin ton sevkiyat yapmış şirket ve %45'lik ihracat oranına ulaşmış. 2023 yılının aynı döneminde bu 83 tonmuş. 2 ton arada fark var. İhracat oranı da geçen yıl aynı dönemde %40'mış. Burada da 5 puanlık olumlu yönde bir fark var arkadaşlar. Enerji alanımızda var. Enerji iş birimi kar marjında gerileme olmuş. Tabi burada ham madde fiyatlarındaki artışın devam etmesiyle birlikte etkili olmuş. Gene endüstrimizde satış fiyatının ana belirleyicisi olan Akrilonitril ACN dediğimiz kısaltması, yani bu akrilik ve elyaf fiyatlarının belirleyicisi, ham madde belirleyicisi oluyor arkadaşlar. Uluslararası piyasalarda 1200-1300 dolar ton seviyesinde işlem görmüş ve satış fiyatları da buna paralel olarak bir miktar yükselmiş. Bu ACN fiyatının 1400 dolarlara doğru yükselmesi bizim karlılığımızı da doğal olarak olumlu yönde etkileyecektir. Ama 1200-1300 dolar da geçen yılı baz alacak olursak gene iyi bir rakam diye ben söyleyebilirim. Gene tekstil elyaf kısmında Çinli üreticilerin tüm dünyadaki agresif fiyatlamaları her sektörde olduğu gibi tekstil sektöründe de bu Çinliler başa bela zaten. Çinlilerin dünyadaki agresif fiyatlamaları standart alandaki elyaf fiyatlarını baskılamaktadır demiş şirket. Gene geliştirilmiş olan aksafil ipliği ile birçok sektörde kullanımına başlanmış bu aksafil ipliği ve bu sayede de birçok tekstil ürününde akrilik elyafın kullanımı yaygınlaşacaktır diyor şirket. Bu üretmiş olduğu ürünün de dikkatlere çekmiş. Teknik elyaf kısmında 2023 yılında zayıf olan talep bu yılın başından itibaren güçlenmekle birlikte ihracat pazarlarında satışlar geçen yıla kıyasla beklenenin üzerinde gerçekleşmiş. Ana sebepleri arasında bunun da müşteriler tarafından stoklardaki erime ve Amerika pazarındaki ekonomik toparlanma göstergeleri yer almaktadır diyor. Tabii yıl ve son çeyrekte veya ondan önceki çeyrekte yılın yani ikinci yarısından sonra eğer faiz indirimleri falan gelmeye başlarsa da tabii bu anlamda faiz indikten sonra da biraz sanayi tarafında toparlama olacaktır ve bu da talepte bir canlanmaya sebep olacaktır. Şirket buna da burada vurgulama yapmış açıkçası. 2023 yılında yatırım kararı alınan teknik iplik üretimi 7000 ton kapasiteli iplik yatırımının ilk fazı devam etmektedir diyor. Bu yatırımın ilk etabının 2025 yılının birinci çeyreğine tamamlanarak devreye alınması planlanmaktadır diyor. Gene Mitra markası altında üretim yapmak üzere ultra yüksek molekül ağırlıklı polietilen ürününe ilişkin kademeli olarak 500 ton yıl kapasiteye ulaşacak şekilde yeni bir tesis yatırımı devam etmektedir. Fizibilite çalışmalarına göre 2025 yılının ikinci çeyreğinde itibaren bu tesisin de Mitra markası altında üretim yapmaya başlaması hedefleniyor arkadaşlar. Karbon elyaf Dovakso ortaklığıyla bir faaliyet alanımız var ve Dovakso'nun sektörde %7 dünya pazar payı var. 2024 yılında düşen talebe rağmen yüksek kapasite ile ilk çeyreği karbon elyaf tarafı da tamamlamış. Artan kapasite ve ürün geliştirme ve üretim geliştirme neticesinde FAVÖK marjlarında artış devam ederken yatırımların devreye alınmasından kaynaklı amortisman giderleri, finansman maliyetleri ve çeşitli giderlerden dolayı net kar yaratma gene karbon elyaf tarafında sınırlı kalmış arkadaşlar. Burası toparlarsa Aksa Akril'in bilançoları çok daha ciddi destek verecektir karbon elyaf tarafında.
Gene ilerleyen dönemlerde büyüme hedefleri bulunan şirketin başta havacılık, otomotiv, savunma sanayi ve birçok yeni alanda Ar-Ge odaklı çalışmalar yaparak pazar payını arttırma çalışmaları ve çabaları devam etmektedir. Öyle ki Ar-Ge ürün geliştirme, araştırma geliştirme kapsamında 2024 yılının 3 ayında, ilk 3 ayında 33 milyon TL'lik harcama yapılmış. Gene yatırımlara devam ediyor. 2024 yılının ilk 3 ayında başka enerji santrali türbin modernizasyonu, teknik iplik tesisi inşası, yeni ürün geliştirmeleri ve fabrika içi ünitelere ait modernizasyon ve verimlilik çalışmaları kapsamında 305 milyon TL'lik ilk çeyrekte bir harcama yapılmış. Sonra tabii AKSA AKRİLİK hakikaten borsamızda şöyle diyeyim, yatırım yapılacak hani 20-30 tane şirket, yani benim görüşüm öyle tabii, herkesin görüşüne saygı duyarım. Yatırım yapılabilecek kapasitede, seviyede yatırımcı dostu, karını paylaşan 20-30 şirket anca çıkar ve bunlardan birisi de bence AKSA Akrilik'tir diye düşünüyorum ben. Düzenli her yıl temettüsünü öder arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 Nisan tarihinde AKSA AKRİLİK hisse başı net 4,5 TL temettü yatırdı. Bu da temettü verimi %5 civarında bir temettü verimini işaret ediyor. Toplam 1 milyar 618 milyon TL'lik temettü dağıttı. Yani geçen yılın karının %92'sini dağıttı demek bu arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi net 4,5 TL dağıttı. 1 milyar 618 milyon TL dağıttı ve dağıtma oranı geçen yılın karına göre %92 demiştim. %98 oranında karını dağıttı. Yani şu parasal sıkılaşmanın olduğu, faizlerin yüksek olduğu dönemde böylesi de temettü dağıtması gayet güzel arkadaşlar. Gene şirket bir bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı. Tamamı iç kaynaklardan karşılanmak üzere %1100 oranında şirket bedelsiz sermaye arttıracak. Yani şu anda bizim sermayemiz 323 milyon 750 bin TL. Bunu toplamda %1100 oranında arttırarak 3 milyar 385 milyon TL'ye sermaye çıkaracak. Bunun için SPK'ya başvurusunu yaptı. Muhtemelen bu SPK'nın değerlendirme süreci 1,5-2 ay kadar sürüyor. Onun sonucunda bu KAP'a bildirim olarak yayınlanıp işte şu tarihten itibaren hisse bölünerek fiyatta %1100 oranında bölünerek işlem görmeye başlayacak. Tabii bu yüksek oranda bedelsiz sermaye arttırımdan dolayı hani biraz pozitif fiyatlama olabiliyor ama bunu hani bu haber 100 liralar civarında gelmişti ki kaldı ki geri alımlar da var. Ona rağmen hani hissenin şu an 120-122 lira fazla da bir prim yapmadı. Demek ki yani böyle bir spekülatif bir fiyatlamada olmayacak gibi gözüküyor. Yani burada bu bedelsiz sermaye arttırım sonucunda bizim 100 lotumuz varsa, 100 adet hissemiz varsa 1000, 1100 de bedelsizden gelecek. Toplam 100'e 1200 adet hissemiz olmuş olacak arkadaşlar. Bu konuyu da değinmiş olduk ve bunu da kapattık.
Şimdi dilerseniz bir de BİSTOK üzerinden şöyle finansalları bir daha özetleyip kapanışı yapılıp videomuzu da tamamlayalım arkadaşlar. BİSTOK puanı arkadaşlar, şirketin finansal puanı 68. Geçen çeyrek bu gördüğünüz gibi 32 idi. Yani bu finansallar gayet olumlu bir toparlanma olduğunu bize işaret ediyor. Zaten 2023 yılı tekstil sektörü için olumsuzdu. Bu yıl biraz kıpırdama var gibi gözüküyor. %68, pardon 168 olarak gerçekleşti. Brüt kar marjımız %7.63'ten %18.83'e yükselmiş. Gayet olumlu. FAVÖK bakıyoruz. Geçen çeyrek 1.4-1.5 milyar TL'lik FAVÖK yazmışız. FAVÖK marjımız %13.61'miş. Bu gelen bilançoda 1.2 milyar TL'lik FAVÖK yazmışız ve FAVÖK marjımız %19'a yükselmiş. Burası olumlu. Geçen çeyrek biliyorsunuz zarar yazmıştık 200 milyon TL civarında. Bu çeyrek 675 milyon TL'lik bir kar yazmış olduk. Nakit akışlarını açıkçası pek biraz beğenmedim. Şöyle bakalım, nakit akışı faaliyetlerden gelen 26 milyon TL civarında. Tabii çok biraz da temettü aslında yatırımcılar çok seviyorlar ama şirketin hani nakit akışını da fazla bozmamak lazım. Temettüyü biraz fazla verdi diye ben düşünüyorum. 3,5-4 liralık bir temettü verseydi daha da iyi olabilirdi diye ben değerlendiriyorum. Ama şirkette demek ki önünü görebiliyor ve 2024 yılından beklentileri de kuvvetli, demek ki bu kadar yüksek oranda bir temettüyü dağıttı. Gelelim serbest nakit akışı da geçen çeyrek 972 milyonmuş. Burada biraz iyileşme var. Bu çeyrekte de 278 milyon serbest nakit akışı şirket zarar ama bu. Eksi 278 milyona biraz toparlanma var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle şirketin bir de beklentilerini de verdikten sonra videomuzu sonlandıralım. Şirketin 2024 yılı beklentileri kapasite kullanım oranı arkadaşlar %90 artı eksi 5 oranında, %85, 90, 95 oranında kapasite kullanımı beklentisi var. Zaten %100'e ilk çeyrekte %100'e yakın bir kapasite kullandığını söylemişler. Bu böyle devam edecektir diye ben umuyorum ve tahmin ediyorum. Yatırımlar 90 milyon dolar civarında yatırımı planlıyor. Ciro'da ana malzeme ve ham madde fiyatlarındaki değişkenliğe göre değişiklik gösterebilir demiş şirket ama 1 milyar TL civarında da bir ciroyu şirket bekliyor. FAVÖK marjı da %18-23 arasında bir FAVÖK marjı da şirket bekliyor. Bu zaten gelen bilançoda da %19'luk bir FAVÖK marjı vardı. Ez cümle arkadaşlar, AKSA Akrilik dediğim gibi beğendiğimiz bir şirket. Hani borsamızda işlem gören ve yatırım yapılabilecek seviyedeki nadir şirketlerden birisi. Düzenli kar yapar, temettüsünü dağıtır ve birçok uzun vadeli yatırımcı arkadaşların da hissesi portföylerinde yer alır. Ben biraz daha karlılığı yüksek beklerdim açıkçası. 675 milyon TL Kar geldi ama bu dönem için bence de bu da yeterli ve güzel. ACN fiyatlarındaki 1200-1300 dolar olarak gerçekleştiğini biraz önce faaliyet raporundan okudum sizlere. Burada biraz daha iyileşme olursa karlılık daha da yükselecektir diye ben umuyorum. Fiyat derseniz hissenin fiyatı da şu anda bence ederinde hissenin fiyatı ama karlar arttıkça hisseden de bir performans daha olumlu yönde beklerim açıkçası ben. Bedel sermaye arttırımı da var. Lotlarımız artacak. Tabii fiyat da aynı oranda düşecek ama bedelsiz sermaye artımı neticesinde fiyatlarımız, lot sayımız da artacak. Bu da olumlu. Belki fiyatta bir miktar daha destek verebilir. Patron da geri alımlar yapıyor. Bu da olumlu. Yani şu anda benim gördüğüm bu bilanço itibariyle Aksa Akrilik'te aşağı yukarı her şey olumlu gözüküyor. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Kanalımda AKSA Akrilik Temettü Şampiyonları diye AKSA Akrilik şirketini daha ayrıntılı tanıttığım videom da var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Gelen bilanço 675 milyon TL'lik karımız yatırımcılarına hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Herkese bol kazançlar dilerim.